Arkadaşlar, Denizcinin yemek tariflerine hoşgeldiniz. Sizlere bugün Denizcinin mutfağından e, karışık bir tavuk ızgara yapacağım. E, bunun için gerekli malzemelerimiz tavuk but, tavuk göğüs kullanacağım. Yani karışık bir ızgara yapacağız arkadaşlar tavukta. E, yanına bunun garnitür olarak da e, çeri domatesi, kırmızı biber, yeşil biber ve patates cipsi yapacağız. E, soğan halkası yapacağız. Yani soğanımızı da ızgarada kız, e, kızartacağız. E, sos içinde e, tavuğumuzun toz tatlı kırmızı biber kullanacağız. Tuz, sarımsak kullanacağız arkadaşlar. Burada da kekikle pul biber var. Bunu en son aşamada kullanıyoruz. Yani tavuğumuzu ızgaradan almamıza yaklaşık otuz kırk saniye kala kekikle pul biberi ve tereyağıyla beraber üzerine süreceğiz arkadaşlar ızgara yaparken en son aşamada. Şimdi erkenden ben bunu sosa ilave edersem keki, tavuğu pişirirken arkadaşlar kekik yanıyor. Kekik yandığı zaman bu da tavukta bir acılık veriyor. Bu nedenle ben kekiğimizi en son aşamada kullanacağım. Ben bunu bir kenara alıyorum. Şimdi ilk olarak şu sosumuzu hazırlayalım. Şimdi yağımızı döktük arkadaşlar. Biberimizi, sarımsağımızı, tuzumuzu şöyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Sosumuzu kenara alıyoruz. Sonra e, domateslerimizi, e, çeri domateslerimizi ben bütün olarak e, ızgarada kızartacağım. Bizi bu şekil kesiyoruz. Izgarada e, bu şekil kızartacağız. Biberlerimizi şöyle çapraz şekilde kesiyoruz. Bakın bu şekilde ızgarada kızartacağız. Soğanlarımızı da e, halka şeklinde keseceğiz arkadaşlar. Çok kalın kesmiyoruz. Soğanlarımızı da halka şeklinde kestik. Bunları da kenara alıyoruz. Ben bunu kullanacağım sonra tekrar. Şimdi patatesimizi cips olarak yapacağız demiştik. Patatesimizi arkadaşlar, küçük bir aparatım var benim. Bu aparatla patatesi yapacağız. Yani bununla bir şekil vereceğiz.
Arkadaşlar patatesimizi bu şekil yaptım. Bak bu şekilde doğradık. İsterseniz bıçakla doğrayabilirsiniz. Eğer aparatınız yoksa. Ben şöyle suyun içine alıyorum patateslerimizi. Şunları da alıyoruz arkadaşlar. Şimdi tavuğumuzu şöyle bir doğramaya başlayalım. Şunu alıyoruz arkadaşlar. Butumuzun ortasından şöyle tavuğumuzu eşit şekilde, yani kalınlığı eşit olacak şekilde kestik. Bak bu şekilde kestik arkadaşlar. Bunu da buraya alalım. Butumuzun deri kısmını alıyoruz. Şöyle yüzüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yüzdük. Tavuğumuzun iç kısmından, yani üst değil de alt kısmından şöyle bıçakla bir çizik atıyoruz. Şöyle yavaş şekilde. Çok derine git, girmeden arkadaşlar bıçağımızı kullanıyoruz ki yoksa tavuğumuz parçalanır. Bu şekil tavuğumuzu açtık. Şu kemiğin altından bıçağı sıfırından. Bakın arkadaşlar. Şöyle sıfırından alıyorum. Şu kısmı kullanmayacağım. Bana burası gerekli. Şuradan kesiyorum. Bakın tavuk pirzolamız hazır arkadaşlar. Şuradan ince şekilde kalın yerlerini açıyorum. Aynı işlemi diğer tavukta da yapıyorum. İlker netlik nasıl bir baksana. yedide. Aynı arkadaşlar alttan alıyoruz. Tekrar bu kemiğin altından ver arkadaşlar. Böyle yavaşça. Bu parçayı da kopartıyoruz.
Arkadaşlar tavuğumuzu açtık. Sosumuzu hazırlamıştık. Şu an sosumuzla birleştiriyoruz tavuğumuzu. Arkadaşlar tavuk sosta bir saat kalsa yeterli kalır. Önceden ısıtılmış ızgarada e, çok fazla değil yani ızgaranın e, derecesi. Şu an ızgara hazır arkadaşlar. Tavuğumuzu ızgarada pişireceğiz. Arkadaşlar şu an e, etimizi çeviriyoruz. Zaten pişti bir tarafı. E, tavuk etimiz gerçekten güzel oluyor arkadaşlar.